Şimdi bir aşk öyküsüyle başlayacağız. O aşk öyküsünden başka bir yola doğru gideceğiz. O tatil için ülkemize gelen binlerce, yüz binlerce insandan biriydi. Stasya ismi. Mersinli Vahit'e aşık oldu. Aşık olduktan sonra hayatı da onun bambaşka oldu. Sonrasında hayvancılık yapmaya başladı ve Yörük kültürüyle tanıştı. Şimdi o farklı bir hayat sürüyor. Türkiye'ye gelmesi, sonra aşık olması, yeni bir hayatın kapıları. Bakıyoruz haberimize.
Stasya, Rusya'dan ülkemize tatil için gelen turistlerden biriydi. Antalya'da kaldığı otelde Mersinli Vahit'le tanışınca hayatı değişti.
3 года назад.
Vahit ile 3 yıl önce tanıştık. Birbirimize aşık olduk ve evlenmeye karar verdik. Daha sonra Mersin'e ailesiyle tanışmaya geldim ve onları hemen sevdim. Onlar da beni iyi karşıladılar.
Evlenip köye yerleşmeye karar verince Stasya için alıştığının dışında bir yaşam başladı. Kuyudan su çekiyor, hayvanları yemliyor, güdüyor. Torosların zorlu şartlarına ayak uyduran Rus gelin bir yörük kadını gibi her şeyi yapıyor.
Родителями, родители очень сразу.
Bu köy hoşuma gitti. Havası temiz, hayvanları da çok seviyorum. Burada yaşamaya karar verdik. Çadırda kalıyoruz. Buradaki her şey hoşuma gidiyor. Doğal yemek, doğal hayat. Burada yaşamak istiyorum.
Giydiği şalvarla kıyafeti geleneksel olsa da sarı saçı ve mavi gözleriyle yabancı olduğu hemen belli oluyor. Devlet desteğiyle hayvancılığa başlayan genç çift hallerinden oldukça memnun.
Köy yaşamına beraber gelmeye karar verdik. Bu arada Genç Çiftçi projesini duyduk. Eşim de anlattım ona yani nasıl olup biteceğini. O da bana katılmamı söyledi. Daha önce de buraları seviyordum, yaşadığım köyü olsun ama eşimle bu biraz daha güzel olmaya başladı. Biz burada çok mutluyuz.
Aşkının peşinden gidip dağlara yerleşen Rus gelin de, yörük yaşantısına geri dönen Vahit de mutluluğu yakalamış görünüyor.